Gülme fazla.
Az tuzlu işte.
<laughs>
<laughs> Şey yapsaydık benim telefon hızlandırılmış çıktı.
Tamam, benim en güzel yanını yaptım.
Ne?
En güzel yanını yaptım.
Ha, seninki güzel canım.
Güzelleştirdim. Yüzüm çok güzel oldu. Şimdi bunun sesini kapatabiliyorum galiba.
Hı hı, tamam. Efendim Ceren dur.
Ceren çekil.
Çabuk söyle.
Ceren çekil.
Ne şey dedi.
Tamam getiriyorum.
Hadi. Kaynadı mı Rabiş? Aç artık şimdi.
Kaynıyor.
Biraz dik dur. Kameraya bakma. Zaten ben kamerayı almıyorum. Aspiratör almıyorum.
Tamam.
Bazı yerler almıyorum. Hı. Bunu nasıl kısacağız? Onu anlamadım. Neyse çekelim bakalım uzun uzun. Konuşmalarımı da keseceğiz şimdi. Konuşmayan galiba olmaz.
Benimki hızlı çekimi ayarladım ben.
Hı.
Bak hızlandırılmış gösterecek artık.
Bundan nasıl kısacağız? Yarısını.
Sesini mi? Bu benim şey ya, şey çıktı. Aydınlıktan ışık çıktı.
Kapat.
Hı. O nasıl? Şu ışığı kapatalım da.
Şimdi buraya bak. Ha, çok güzel oldu.
Boyasın kendi.
Ceren kenara gel. Ceren kenara gel. Buradaki videoyu şey yapacağız. Hı. Çekiyor şu an zaten.
Pişiyor.
Aç şunun altını.
Hı, babası mı geldi Eda?
Aç şunun altını aç. Altını aç, kaynasını aç. Daha ileri doğru çekeceğiz ya.
Hı hı.
Bunu kesmemiz biraz zor olabilir.
Bir de içerken çekmemiz lazım.
Çekeceğim. Ben hepsini çekeceğim.
Hı hı.
Sen yollarım kesersin, ayarlarsın.
Keser ayarlarız. Tamam. Dur. Bu pişene kadar ben bir Sercan'a diyeyim öbür tarafa geçsin. Onu video çekeceğimiz için orada oturduğu yer uygun değil. Oraya geçsin. Tekli koltukta otursun.
Tamam git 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 koş.
Tamam.
Video böyle duruyor. Çok gıcık bu ya.
Değil mi?
İsmail gibi aynı. Ben tuzlu kahve içmem.
Çok zekiler öyle şey oluyor.
Şekerli çay içmem.
Özgüvenli oldukları ama
İsmail ben bunu içmem dedi, getirdi ya adam.
ben aşırı yaptım bakalım. Karşıya geçsene.
Ne?
Karşıya tekli koltuk.
Avluya. Tamam. Şuraya. Benim karşım burası.
Gel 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 gel. Gel gel. Bir de bu ne geç oldu ya. Bu kadar olmaz.
Açık aynı meyvesi. Al kar. Köpüğünü al, köpüğünü al.
Buradan köpürecek o. Buraya kadar taşar.
Memoş geldi Memoş.
Ceren çekil.
İstersen bu videonun devam şeklini ben verirken de çek.
Ben bunu hep çekeceğim böyle ileri kadar.
Ceren bebeğim. Bak sana şunu versen çekebilir misin bize fotoğrafımızı?
Çekerim, çekerim.
Ama sürekli çekeceksin. Tamam.
Sürekli fotoğraf çekeceksin, tamam mı?
İçerken de ben ona verirken de karşıya çevir.
Git içeriye. İçeri git. İçeri git. İçeri git, bekle kapıda. Oldu mu?
Oldu galiba. Yanlış yaptım.
Elin yakarsın.
Yine oldu. Geliyor köpüğümüz. Köpüğü de çekebilirsin. İşte oldu.
Çekil.
Buyurun. Gelin. Videoda girin. Gelin.
Tamam tamam, oldu oraya abi. Oldu oldu, kapat. Kapat kapat, daha fazla kaynarsa acıyacak.
Yani üç kere köpürtüyor.
Şimdi biz. Hadi bakalım. Şuradan
Taşmasın.
taşımız. Hadi bakalım.
Kim o?
Sen ne için kim oldun? İşin bak sen. Go.
Attılar mı sana şeyi?
Ha, daha anca gelecek. Ben daha bakmadım.
Taşması biraz fazla yapmış.
Video çekiyoruz ya. Tamam hadi. Gidiyoruz. Ceren git.
Tamam Ceren.
Ceren git. Bazı fotoğraflar güzel ama.
Aa, bunun fotoğrafını çekmedin ama sen.
Tamam çektim çektim.
Ben de bir tane çekeyim.
Şu lambayı da açmıyorsunuz.
Onu şimdi kapat. Çok ışık geliyor.
Çok ışık, çok ışık.
Bir şey unuttum, bir şey unuttum, bir şey unuttum.
Şimdi karşıymış.
Hadi Rabiş, hadi Rabiş.
Tamam.
Ceren git, Ceren git. Ceren git, Ceren git, Ceren git, fotoğraf çek.
Video çekeyim mi sana? Önce video çekeyim.
Hiç dikkat edemedim ama.
Keşke öbür türlü.
Öyle mi?
Ne?
Değil mi?
Nasıl getiriyor? Biliyor musun?
Acı renklensin diye suda getirmiş.
Pardon. Tamam, videoyu kapatın, ben bir ablayı çekeyim.
Sen devam et.
Yarası.
Kapat.
Tamam galiba yeter.
Yok yok, sen devam et.
<laughs>
Bitirene kadar video çekeceğiz.
Eyvah.
Bizim buradan soğuk.
Cebine katı istersen.
Buradan soğuk.
Çok da sıcak ha. Öyle dikişte bitiremeyecek gibi duruyor.
Vallahi ya.
Bizim buradan soğuk.
Bismillah yapacağım.
Çok sıcak mı çok tuzlu mu?
Çok sıcak yani.
Şekeri fazla.
Oo.
Sıcak geldi, içmesem mi?
Hmm.
Bir şey yüzüyor içinde ama ne olduğunu görüyorum.
İçine düşmüş.
Bilmiyorum, bir şey yüzüyor. Bence düşmemiş. Atmışlar gibi. Kasti yapılmış bir şey gibi yani.
Çek çek. Çekiyor mu?
Piril koymadın değil mi Rabia abla?
Nasıl?
Piril koymadın değil mi?
Valla domates koydum galiba.
Beğendim ya. Devamlı olsun bu. İyiymiş. Tarifini alalım biz bu.
Sevdin mi?
Bayıldım.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Çok harika. Bayıldım ya. Her zaman içerim. Hiç sıkıntı yok. Doğru. Rengi de değişik, kırmızıya çalmış abi.
Turan, Serda, Turan'a yardım ettiği için sen memnunum abi.
Öyle dedim de.
Azını içiverirsin lan amcan ya.
Ben memnunum diyor.
<laughs> E sen de verelim bari ne olacak?
Gülü seven dikenine katlanır.
Yok canım, ele, ele.
Ne diyor?
Gülü seven de dikenini katlanır diye.
Bu da katlanacak.
Bu da katlanacak artık diyor vallahi öyle bak.
Kırmızı bir şey ne koymuş olabilir ki?
Bilmiyorum ama. Çok değişik. Kiremit rengi.
<laughs>
Kiremit tozu gibi geldi.
Bence plütonyum koydum. İçinde patlamasın.
Evet, fincanın dibini görmeyi bekliyoruz.
Da sıcak abacım ya, göremiyorum.
Yavrum.
Görebilsem keşke tek dikişte bitireceğim, uğraşmayayım.
Ateşli pişirmişler bunu.
Mehmet orada. Seninle şey tartışacak.
Vallahi ufaklık sinirlendi.
Eda hayır diyor.
Ha, hayır diyor güne.
Buyurun.
Bir bardak daha getirelim mi?
Olur olur, getir. Sabaha kadar içerim. Yok.
Aman.
Yok, gerek yok. Tamam ben.
Kızardı
Burada keselim.
Mehmet'i göstereceğim gel. Fatma.
Çekildik hadi.
Geldim. Geldim, geldim, geldim.
Gel kızım. Gel. Bak bak, Mehmet nerede bak. Mehmet nerede bak.
<laughs> Tamam bitti, ben kapatıyorum. Tuz mu kattın lan? Kattın?
Oo, aşırı şeker.
Kattın?
Aşırı şekerli.
Kapatıyorum.
Aşırı.
Kapatıyorum. <laughs>